Merhaba arkadaşlar. Bugün size terapilerde sıklıkla kullandığım gevşeme egzersizlerinden biri olan ışık hüzmesi egzersizini yaptıracağım. Özellikle E M D R terapisinde çok fazla kullandığım bir egzersiz bu. Zorlandığınızı düşündüğünüz anlarda bu egzersizi kullanmayı deneyebilir. Hayatınızın içeriğine zaman zaman dahil edebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. İşte ışık hüzmesi. Öncelikle kendinizi güvenli, sessiz ve rahat bir ortama almanızı istiyorum. Çünkü bu egzersiz yaklaşık beş dakika sürecektir. Ee, güvenli ortamdan kastım, siz kendinizi odanızda güvenli hissediyorsanız bu ortam odanız olabilir. Veya karanlık bir ortamda güvende hissediyorsanız karanlık bir alan seçebilirsiniz kendinize. Veya dışarıda bir sahil kenarı, bir orman, nerede kendinizi güvende hissediyorsanız bu ortamı kendiniz için seçin ve kendinize lütfen beş dakika kendiniz için ayırın. Artık başlıyoruz. Yavaş yavaş pozisyon alıyoruz. Rahat bir pozisyonda olmanızı istiyorum. Ayaklarınız yere bassın. Bastığınızı hissedin lütfen. Ayaklarınız yere basıyor olsun. Sırtınızı dayayabilirsiniz. Yavaş yavaş gözlerinizi kapatın. Ve etrafınızın seslerini dinleyin. Ve şimdi yine bedeninize dönün. Bedeninizde nasıl sıkıntılar var? Bir fark etmenizi istiyorum. Bedeninizde nasıl sıkıntılar var? Şimdi bir ışık hüzmesi hayal edin. Tam böyle tepenizde, tavanda. O ışık hüzmesi şifa ile ilgili. Ve bu ışık hüzmesi size şifa getirmeye geldi. Yavaş yavaş size doğru geliyor. Siz izin verdikçe. Yaklaştıkça onun şifa ile ilgili olduğunu hissediyorsunuz. Ve siz izin veriyorsunuz. O böyle önce saçlarınıza, kafa derinize değiyor.
Kafa derinizde gerginlik, sıkıntı, ne varsa ışığın içinde eriyip gidiyor. İyice eminsiniz artık. Oh, böyle bir size şifa dağıtmaya geldi bu ışık. İzin veriyorsunuz. O böyle başınızdan içeriye, beyninize, gözlerinize, burnunuza, kulağınıza, damağınıza, dişlerinize, ensenize yayılıyor. Buralarda size sıkıntı veren, rahatsızlık veren ne varsa ışığın içinde eriyor ve kafanız rahatlıyor. Işık ilerliyor. Ensenizden omzunuza, omzunuzdan kollarınıza doğru. Oralardaki kaslardaki, oralardaki damarlardaki size rahatsızlık ve gerginlik veren tüm sıkıntıları eritip yok ediyor. Omzunuz, boynunuz, kollarınız rahatlıyor. Tırnaklarınıza kadar. Sonra ışık omurganızdan aşağıya, tüm omurga boyunca ve omurgaya bağlı bütün sinirlerden tüm sırtınıza yayılıyor. Tüm sırtınızı bir rahatlık kaplıyor. Olumsuz bir şey varsa içinde eriyip gidiyor. Işık devam ediyor. Nefesinizle birlikte ciğerlerinize iniyor. Boğazınızdan ciğerlerinize. Ve her nefes alışınızda ciğerlerinizi iyice dolduruyor. Her nefes verişinde bir parça ışık başkalarına şifa olmak için gökyüzüne karışıyor. Ve ciğerleriniz rahatlıyor. Rahat ve güzel nefesler almaya başlıyorsunuz.
Orada size rahatsızlık veren ne varsa eriyor ve yok oluyor. Işık devam ediyor. Kalbinize geliyor. Kalbinizi sarıyor. Midenize geliyor. Karaciğerlerinize, böbreklerinize, bağırsaklarınıza, benim şu an saymayı unuttuğum bütün iç organlarınıza. Daha rahat nefes alırken siz oralarda rahatsızlık veren her ne varsa fark ettiğiniz veya fark etmediğiniz ışığın içinde eriyor ve yok oluyor. Işık ilerliyor. Sırtınızdan, karnınızdan, bacaklarınıza. Bacaklarınız da, kemikleriniz de, kaslarınız da rahatsızlık veren bir şeyler varsa onlar da ışığın içinde eriyor. Ve ışık ilerliyor. Ta ayaklarınıza kadar. Ve ayaklarınızdan odanın içine. Güzel nefesler alırken tamamen ışığın içindesiniz. İyice hafiflediniz ve rahatladınız. Sadece keyfini çıkarın. Şimdi bu rahatlık eğer çok iyi geldiyse size, yine bir kelebek kucaklamasıyla bunu bir yerleştirelim bu şekilde. Evet. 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 Çok güzel. Durabiliriz ve yavaşça gözlerinizi aralayabiliriz. Umarım bu egzersiz sizler için faydalı olmuştur. Bu egzersizi sadece stresli anlarda değil, hayat kalitenizi de artırmak adına gün içerisindeki rutinlerinize ekleyebilirsiniz. Buna benzer gevşeme egzersizlerini yine zaman zaman sizlerle paylaşacağım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.